Merhaba arkadaşlar, Bilgi Sarmal Yayınları'nın biyoloji yazarı Hüseyin Acarlı ben. Türkiye geneli bir deneme sınavımızın uygulaması bitti. Şimdi soru çözümleriyle beraberiz. Hemen hiç zaman kaybetmeden biyoloji sorularının çözümleriyle başlıyorum. on beşinci sorumuz canlılarda temel bileşenler sorusu. Birinci de trigliserit sentezi yapılmış üç yağ asiti ve bir gliserolün bağlanmasıyla. İkinci tepkimede bir polipeptit zinciri yapılmış amino asitlerin bağlanmasıyla. Üçüncüde de glikozlar nişasta sentezi yapılmış. Yani üçünde de dehidrasyon tepkimesi gerçekleşmiş. Peki her üçü de anabolik. Hocam anabolik ne demek? Yapım tepkimesidir. Doğru. Dehidrasyon sentez dedik. Dehidrasyon sentezleri yapım tepkimesidir. Endergonik olma, yani dışarıdan enerjiye ihtiyaç duyma. Evet, üçü de anabolik tepkimedir. Üçünün de gerçekleşmesi için A T P gereklidir. Dolayısıyla endergonik, yani dışarıdan enerji alarak gerçekleşebilecek tepkimelerdir. Bu nedenle de üçü de hücre içinde olmak zorunda. Hücre içinde gerçekleşmek zorunda bu tepkimelerin. Polimer molekül olma. Şimdi arkadaşlar polipeptit, nişasta, polisakkarit, bunlar polimer. Yani aynı monomer çeşidinin arka arkaya dizilmesiyle oluşuyorlar. Fakat trigliseritler polimer değildir. Büyük moleküllerdir. Fakat iki farklı molekülün birleşmesiyle yağ asitlerinin ve gliserollerin birleşmesiyle oluşuyor. Bu nedenle polimer değillerdir. Peki bitki hücreleri trigliserit yapar mı? Yapar. Fındık, ceviz, badem gibi bitkiler içlerinde yağ var. Peki polipeptit bütün canlılarda var. Nişasta bitkilerin depo polisakkariti. Zaten bitkiler glikozu nişasta olarak depoluyor. Bu durumda cevabımız bir, iki, dört D seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. on altıncı sorunun çözümüyle devam ediyorum. Şimdi bazı organeller verilmiş. Ben önce organellerin isimlerini verip oradan bulmak daha kolay geldi. Şöyle yapıyorum. Ribozomu, D N A'sı, kristası, matriksi var. Şekline de baktım. Arkadaşlar K organeli mitokondri organelidir. L'de hidrolitik enzimi yakaladım. Hidroliz yapan enzim, sindiren enzim, sindirim enzimi ne var? Lizozom var. Tek katlı zarla çevrili hayvan hücrelerinde bulunan lizozom var. Katalaz enzimini bulunduruyor. Katalaz ne yapıyordu? Hidrojen peroksiti H iki O ikiyi suya ve oksijene parçalıyor, zehirsizleştiriyor. Hangi organel hocam bu? Peroksizom. Katalaz enzimini kullanarak zehirsizleştirme yapıyor. Farklı işleri de var. Biraz sonra zaten soruda çözeceğiz. Ne organeli? Tilakoidi var, granomu var şeklinden de anladım. Arkadaşlar bu kloroplast organeli, fotosentez yapabilen bir organel. Bakın P organeli salgı kofulunu oluşturan bir organel. Hangi organel o? Golgi salgı paketleme işlerine bakıyor.
E, çekirdekten uzanan kanal sistemi olan organelimiz ise endoplazmik retikulum organeli. Şimdi artık soruyu çözebilirim. K yani mitokondri ve M peroksizom oksijen tüketebilir. Bunu unutma. M E P kitabında yazıyor bu aynı zamanda. E, peroksizom organeli çalışması sırasında hem oksijeni açığa çıkarabilir hem de yağ asitlerinin oksijenli solunumda kullanılabilmeleri için yağların parçalanma tepkimelerinde görev alır ve oksijeni tüketebilir. Yani peroksizom organeli çalışması sırasında hem oksijen açığa çıkartabilir hem de oksijen tüketebilir. Mitokondri zaten oksijenli solunum yapıyor. Zaten oksijen tüketen bir organel. Burada bir sıkıntı yok. K yani mitokondri ve L yani lizozom. Katabolik yıkım tepkimelerini gerçekleştirir. Doğru. Lizozom sindirim yapıyor. K, e, mitokondri oksijenli solunumla besini parçalıyor. İstersen şuraya bir yere de küçük bir yere de yazalım. K'nin yaptığı işi şuraya yazıyorum. K besini oksijenle parçaladı. Karbondioksit ve su açığa çıkarttı. L ve N yani lizozom ve kloroplast hidrolitik enzimleri üretir demiş. Hayır, ilgisi yok. L, lizozom sindirim enzimlerini üretmez. Enzimler nerede üretilir? Ribozomda üretilir arkadaşlar. Zaten N'nin böyle bir durumu söz konusu değil. Cevabı buldum. Devam ediyorum. M yani peroksizom ve R'nin yani nereye geldim? Endoplazmik retikulumun çalışması sonucunda inorganik molekül açığa çıkabilir mi? Şimdi peroksizom su ve oksijene dönüştürebilir dedik. Yani şuraya da hızlıca yazıyorum. Hidrojen peroksiti parçaladı, suya ve oksijene dönüştürdü. Zaten inorganik maddeler. Peki endoplazmik retikulum yağ sentezi yapabiliyor mu? Trigliserit sentezi yapabiliyor mu? Ve bu sırada dehidrasyon sentezi olduğu için suyun açığa çıkması her ikisinde de ortak mı? Ve her ikisinin de e, inorganik madde olarak su açığa çıkarttığını bulduk mu? O zaman bu da doğru. P nereye geldik? P'de Golgi ve R endoplazmik retikulum zarın yapısına katılacak olan örneğin glikolipid, glikoprotein gibi zara özgürlük kazandıran moleküllerin oluşmasında görevli mi? Evet. Hücre zarının yapısına katılacak moleküllerin sentezinde görev alıyorlar mı? Evet, alıyorlar. Bu durumda cevabımız da az önce söylediğimiz gibi C seçeneği olmuş oldu. on yedinci sorunun çözümüyle devam ediyorum. Aşağıdaki özelliklerden hangisi kuşları memelilerden ayıran özellikler arasında yer alır? Her ikisi de omurgalı hayvan ama kuşlar, kuşlar sınıfı olarak memeliler, memeliler sınıfı olarak ayrıldı omurgalıların içinde. Peki vücut üzerinde tüy bulundurmak. Arkadaşlar tüy sadece kuşlarda bulunan bir özelliktir. Bakın unutmayın. Kediler tüy dökmez, köpekler tüy dökmez. Bizim vücudumuzda olanların hepsi saç, sakal, elinizin üstünde, yüzünüzün üstünde tüy diye bir şey yok. Sarıysa, inceyse tüydür. Yok öyle bir şey. Kediler tüy dökmez, kediler kıl döker. Köpekler tüy dökmez, köpekler kıl döker. Memelilerdeki kıldır.
E, kuşlardaki tüydür. Yani tüy kuşları diğer hayvanlardan ayıran farklılıktır. Tüy sadece kuşlardadır. Ben cevabı buldum. Ama yine de diğer soruların, diğer öncülerin doğruluğunu bir test edelim. Boşaltım organlarının böbrek olması. Unutma, tüm omurgalılarda. Balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memeli hepsinde var. Kalpleri dört odacıklı. Evet, kalpleri bir kuşlarda bir de memelilerde bir de istisna olarak sürüngenlerden e, timsahta kalp dört odacıklı. İkisinde de ortak. Yani bir farklılık yok. Akciğer solunumu. Kurbağalar iki yaşamlılardan itibaren. Sürüngenler, kuşlar, memeliler hepsi akciğer solunumu yapıyor. Bize şunu deseydi, akciğerlerinde hava kesesi bulundurmak, işte o zaman kuşları memelilerden ayıran özellikle, çünkü kuşlarda hava kesesi. Memelilerde ne var onun yerine? Alveol var, unutma. Holozoik beslenme, yani besinlerini büyük parçalar haline alıp sindirim sisteminde parçalama hem kuşlarda hem de memelilerde görülen özellik, kuşları ayıran bir özellik değil. Cevabımız A seçeneği oldu. on sekizinci sorunun çözümüyle devam ediyorum. Bir hücre bölünmesi sorusu. Hem mitoz verilmiş hem mayoz verilmiş. Bize bunları karşılaştıracak sanırım. Mitoz ve mayoz bölünmede diploid kromozomlu hücrelerde gerçekleşebilir. Evet, her ikisi de diploid hücrelerde gerçekleşebilir. Mitoz için şunu söyleriz. Sadece diploid değil. N kromozomlu hücrelerde, örneğin erkek arı. iki N kromozomlu hücrelerde de, örneğin bizim vücut hücrelerimiz ve üç N kromozomlu bitkilerin endosperm hücreleri mitoz geçirebilir. Ama mayoz sadece iki N kromozomlu, yani sadece diploid hücrelerde gerçekleşebilir. Ama ikisi de diploid hücrede gerçekleşiyor, sorun yok. Mitoz ve mayoz bölünme sonucunda oluşan hücrelerin kalıtsal yapıları aynıdır dediği zaman mitoz. Çünkü mayozda ne var? Kalıtsal çeşitlilik var. Sen bunun sebebini de biliyorsun. Mayoz bölünmede profaz bir evresindeki crossing over, anafaz bir evresindeki homolog kromozomların rastgele ayrılması kalıtsal çeşitlilik sağlıyor. Mayoz bölünmede oluşan dört hücrenin dördü de farklı kalıtsal yapıda olabilir. İki yanlış. Mitoz ve mayoz bölünmede ikişer defa sitokinez gerçekleşir. Şekle baktığın anda zaten çıkıyor. Mitoz bölünmede bir defa sitokinez var. Mayoz bölünmede mayoz bir ve mayoz iki olmak üzere artı artı iki tane bölünme olduğu için iki defa sitokinez, iki defa karyokinez gerçekleşiyor. O zaman ortak değil bu özellik. Cevabımız ne oldu? Yalnız bir A seçeneği oldu. on dokuzuncu sorunun çözümüyle devam ediyorum. Aşağıdaki şekilde karasal bir ekosisteme ait besin ağı gösterilmiştir. İşte üreticiyle başladı. Üreticiler birinci tüketiciler tarafından, sonra ikinci, üçüncü tüketiciler tarafından besin olarak tüketiliyor. Peki o zaman farklı besin zincirlerindeki canlıların trofik düzeyleri aynı olabilir. Mesela buradaki fare ile buradaki çekirge her ikisi de birinci tüketici, yani ikinci basamakta, ikinci trofik düzeyde. O zaman iki farklı besin zincirinde iki farklı canlı e, aynı besin prim, e, aynı besin e, trofik düzeyinde bulunabiliyor. Doğru.
Kurbağa ve kertenkele. Şurayı bir temizleyelim, öyle bir bakalım. Kurbağa ve kertenkele. Şöyle temizleyelim hızlıca. Kurbağa neyle besleniyor? Çekirgeyle. Peki kertenkele neyle besleniyor? Yine çekirgeyle. O zaman besin için rekabet ediyorlar. Çekirgeyi yemek için ikisi de rekabet ediyor. Doğru. Dokularda biriken zehirli madde miktarı ne oluyordu dokularda biriken zehirli madde miktarı arkadaşlar? Yukarıya doğru çıkıldıkça artıyor. Peki e, herbivor ne? Herbivor burası. Yani otçul canlı demek, otobur canlı demek herbivor. Burada faredir, işte çekirgedir, herbivor. Yukarıya doğru gidildikçe en yüksek düzeyde olduğuna göre herbivorlar da en yüksek düzeyde değil. Üreticilerden sonra fazla ama diğer üstündekilere göre daha az dokularda, yağ dokuda biriken zehirli madde miktarı var. Bu durumda cevabımız D bir iki seçeneği olmuş oldu. Arkadaşlar yirminci sorunun çözümüyle devam ediyorum. Muhtemelen soruları izliyorsan en çok izlenen soru bu olacak. Hani Ö S Y M'nin de yaptığı gibi altı sorudan bir tanesi biraz daha zorlayan soru oluyor arkadaşlar. Bizde de öyle oldu. Bir tane soruyu biraz daha zorlayabilecek tarzda bir soru hazırlamaya çalıştık. Yukarıdaki o uzun kısmını okumuyorum ama benim bilmem gereken bir şey var. Şurada kritik noktayı verdi. Ee, Akdeniz anemisi otozomal genlerle resesif aktarılıyor. Ne demek hocam otozomal genlerle resesif aktarılmak? Küçük a geniyle taşınıyor. Ve dolayısıyla buradaki hasta bireyler küçük a küçük a. Peki burada başka küçük a küçük a genotipli yani Akdeniz anemisi e, birey var mı? Diğerlerinde yok. Şimdi o zaman bu çocuk küçük a küçük a olduysa diğerlerinin hepsinde büyük A geni varsa bu büyük A küçük a nereden geldi? Birini annesinden, diğerini babasından aldı. Aynı durum bunun için de geçerli. Yani büyük ebeveynleri bulduk. Şimdi aradığımız, özelliğini aradığımız çocuğun anne ve babasına geliyoruz. Anne büyük A büyük A olabilir. Büyük A küçük A olabilir. Ama küçük A küçük A olamaz. Neden olamaz hocam? Olsaydı taralı olmalıydı. Çünkü ne dedi? Aşağıda verilen soy ağacında Akdeniz anemisi hastaların tamamı taralı olarak gösterildi dedi. Aynı durum bu tarafta da geçerli. Soru, e, soru işaretiyle gösterilen genotipini, fenotipini bilmediğimiz çocuğun babası büyük A büyük A veya büyük A küçük A. Peki şimdi soruya dikkat. Buna göre soy ağacında soru işaretiyle gösterilen bireyin Akdeniz anemisi hastası yani küçük a küçük a olma olasılığını istiyor. Şimdi Akdeniz anemisi olacaksa, küçük a küçük a genotipli olacaksa annesinin de küçük a, büyük A küçük a, babasının da büyük A küçük a heterozigot olmaları gerekir. Peki annenin, şimdi şöyle yapalım, başka bir renk alıyorum. Bakın şurada işaretliyorum. Annenin büyük A küçük a, babanın büyük A küçük a olma olasılıklarını bulmamız gerekiyor. Şöyle diyelim, A bireyi, B bireyi olarak konuşuyorum. A bireyinin anne ve babası büyük A küçük a, büyük A küçük a. Şimdi dikkat.
A bireyi, yani soru işaretiyle gösterilen çocuğun annesi büyük A büyük A olabilir mi? Evet olabilir. Peki. Büyük A küçük A olabilir mi? Evet olabilir. Tekrar bir çaprazlama yaptım. Büyük A küçük A olabilir. Fakat küçük A küçük A olamaz. Neden olamaz hocam? Çünkü taralı olmalıydı. O zaman bunu sildim. Bakın. Çocuk küçük A küçük A olamadı. Yani e, soru işaretiyle gösterilen çocuğun annesi A'la gösterdiğim. Şimdi annenin büyük A küçük A olma olasılığı iki bölü üç mü? Aynı durum babada da yok mu? Baba da büyük A küçük A büyük A küçük A anne ve babanın çaprazlanmasıyla oluştu. Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A olabilir mi? Hayır olamaz. Onu da sildim. Babanın büyük A küçük A olabilme ihtimali iki bölü üç. Büyük A büyük A olma ihtimali de bir bölü üç. Şimdi biz ne diyeceğiz? Soru işaretli bireyin heterozigot anne ve babadan çekinik fenotipli olma olasılığına bakacağız. Şimdi dikkat. Bir kere anne büyük A küçük A olacak. Bu iki bölü üç ihtimaldi. Baba büyük A küçük A olacak. Bu da iki bölü üç ihtimal. Çocuğun küçük a küçük a olma olasılığı. Şurada çaprazlamaları yapalım biz. Büyük A küçük A. Çocuğun e, Akdeniz anemisi hastalığını fenotipinde gösterme olasılığı bir bölü dört. Şimdi arkadaşlar, hocam böyle bir soru gelir mi? Arkadaşlar gelir. iki bin yirmi e, sorusuna bakacak olursanız iki olasılığın aynı anda ortaya çıkma ihtimalini sordu. Bu kadar belki detaylı değildi ama biz biraz daha zoruna çalışmamız gerekiyor. Bunu unutma. Şimdi şunu deneyeceğiz. üç tane ihtimal var. üç ihtimalin aynı anda gelmesini arıyoruz. Yani üç tane tavla zarı attın. Üçünün de altı gelme olasılığı nedir? bir bölü altı çarpı bir bölü altı çarpı bir bölü altıdır. üç tane para attın. Üçünün de tura gelme ihtimali bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü ikidir. Biz şimdi neyi arıyoruz? Anne, burada büyük A'la gösterdiğim, artık karalayabilirim. Şu iki bölü üç ihtimalle heterozigot ise, baba iki bölü üç ihtimalle heterozigot ise, çocukları bir bölü dört ihtimalle çekinik fenotipli. Yani şöyle sadeleştirdim. bir bölü dokuz ihtimalle, dikkat, çocuk e, hasta yani Akdeniz anemisi özelliğini fenotipinde gösteriyor. Yalnız dikkat. Şıklarda da bir bölü dokuzla konulmuş. Tuzağa bak. Ne dedi bize bir de? Dişi olma olasılığına dikkat et dedi. Yani bir de bir bölü iki ile çarp dedi. Şimdi hasta olma olasılığını bulduk. Bir de çocuğun kız olma ihtimali işte o zaman bir bölü on sekiz oluyor. Cevabımız da C seçeneğinde doğru olarak verilmiş oluyor. Arkadaşlar sorularımız bitti. Umarım sizin için faydalı bir deneme olmuştur. Umarım eksiklerini görme konusunda, sınav pratiği yapma konusunda senin için faydalı olmuştur. Sonraki denemelerde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar, kolaylıklar.